Ben de çok merak ediyorum.
Emineciğim, ne düşünüyorsun saçla ilgili?
Ee, ben baktığım zaman ha doğallık mı doğallık ama en azından arkaya bir şey yapabilirdiniz. Çok düz olmuş. Bir figür yapabilirdiniz. Zannediyorum bundan korktunuz.
Bir arkanı dönersen
Yapamadınız.
Ben izin
Ee, bir, bir
Alevciğim.
Evet, yapamadınız, korktunuz.
saniye bölebilir miyim seni? Yo yo yo.
Çok düz duruyor. Yani bu ne? Yani ben bir şey anlamadım.
Bir şey diyeceğim.
Hani arkaya bir şey efendim?
İşte anlamak için yaptım. Arkaya bir şey yaptım ve çıkardım.
Ne yaptınız ben göremiyorum.
Bir figürü arkaya yaptım. Arkadan topladım, onu çıkardım. Son anda çıkardık.
En son bir krepe atıyordun. Üç dakika kaldı dediler.
Ondan önce zaten yapmıştım.
Onu da yapmasa eyvah eyvah. Bu saç gitmişti yani. Bunu evde kendisi de hanımefendinin zaten yapabilirdi.
Peki bir şey diyeceğim.
Size gelmesine gerek yok ki.
Ekranlarda geçen saçlara baktın mı?
Evde alır maşayı sarardı. İki tane de krepe çekerdi buradan.
Ekranlarda geçen saçlara bak baktın mı?
Bu olurdu.
Ha illa toplamak mı illa?
Yarım saatlik iş yani kendisi.
Hayır, illa toplamak mı lazım?
Bak kendisi yapacak yarım saatlik iş.
Bir şey diyeceğim. İlla toplamak mı lazım?
Senin yapmana gerek bile yok bence.
Mezuniyete giderken yani illa aa toplayalım, aa toka takalım gerek yok. Sadelik de güzeldir bence.
Tamam sadelik de güzel tamam okey.
E tamam, bu saçlar neresinde bir şey abartıyor ki, sade.
Ama sana gelmesine gerek yok da evde de yapabilirdi, ondan bahsediyorum.
Bak orada geçen resimler vardı değil mi? Orada gördün mü?
Kendisi evde yapabileceği bir saç bu.
Ya yapar. Senin yaptığını herkes yapar yani, o da var.
Tamam onu diyorum. Onu diyorum işte, yaparsa demek ki sana gerek kalmaz.
Ya yapar, niye yapamasın? Salaş bir saç.
Evde yapsaydınız keşke kendiniz. Bence yanlış yere gitmişsiniz.
Pelin'cim sen de mi aynı şekilde düşünüyorsun?
Ben bir yakından bakmak istiyorum.
Saça dokunmasak
Okey. Şey yok, açıyorum ya, highlighter'ı görmem lazım.
en azından izin alalım. Yüzü iyi görmek için veya öyle bir durumda gözü eyeliner'ı iyi görmek için saça müdahale etmeniz gereken durumda da
Kuaförlüğü öğreteceğiz. Buraya geldiniz öğreneceksiniz inşallah.
Saldır saldır.
Öğreteceğiz öğreteceğiz size.
Ceyda niye bu kadar koyu yaptın yüzü?
Isınmaya başladınız.
Size koyu makyajı göstermek istemiştim aslında. Çünkü siz çok açık yapıyorsunuz. İşte bu nişan makyajına uygun değil.
E sen şey tüm yüzü bronzlaştırmışsın.
Biraz şey olsun. Dedim ki şimdi aslında ben açık renk yapmak istedim.
Onu söylemiyoruz aslında.
Açık renk yapmayı hayal ettim. Sonra dedim ki şimdi açık renk yaparsam, biraz daha soft yaparsam diyecekler ki Ceyda hep sen de soft yapıyorsun. Hiç cesaret alamıyorsun. Aynı Seda'dan görev alıp bana yükleyecektiniz.
Yok, ben seni tebrik edeceğim zaten. Yani bugün gördüğüm en iyi makyaj. Hatalar çok var.
Evet.
Gerçekten çok var. Ee, kirpik olarak ama böyle şöyle bakıyorum ya.
Kirpik ama modelden. Kirpik kaçtı gözüne, o oynarken kirpiğimiz çıktı.
Ya aynen. Şimdi ben bugüne göre bir birine hani bir puan vermemiz gerekiyor.
Evet.
Ee, yani kendi adıma konuşuyorum. Ee, dudağı, o gözündeki yani renk uygulaman falan elbiseye müthiş uymuş.
Teşekkür ederim.
Ama yani çok hata var.
teşekkür ediyoruz yorumun için. Uğur, de bakalım.
Kardeş eline sağlık. Arkada ekranlarda geçenleri örnek verdin de Emine Hanım'a. Düz fön de geçti örnek olarak. Düz fön niye yapmadın?
Olabilir. Yani mezuniyette düz fönsüz de gidilecek diye bir kanun yok.
Değil mi?
Gidilir. Çok giden gönderdim.
Doğru, doğru diyorsun. Eyvallah.
Ama biz bir şey görmek istiyoruz burada.
Ben e, bir saniye.
Ya bir şey görmek istiyorsan zaten...
Evet, düz fönü de görseydik gösterirdik. O zaman hepimiz düz fönle çıkar, çıkarsaydık ortaya.
Ya senin yaptığın saçlar...
Biz farklılık yapmak için buradayız.
Senin yaptığın saçlar çok mu farklı?
Biz farklı, evet benim yaptığım çok farklı, çok
Tamam işte çok farklılık yaptık.
Çok mu farklı sence?
farklı, çok farklı.
Ben hiçbir fark göremiyorum yani.
İnanılmaz farklı. Biraz sonra göreceksin farklı olduğunu.
Emine Hanım özür dilerim.
Ee, birincisi cesaretinden ötürü tebrik ediyorum seni. Bir maşa yaptın. Bizim ve jürinin ekranlarının karşısına sadece maşa çıkardın.
Evet. O da güzel bir şey.
Bak bu, bu konuda bu konuda tebrik ediyorum seni yani.
Bunu herkes yaptı zaten.
Evet.
Bu kadar
Natural dalga diyelim.
natürel yaptın. Ama lakin ben burada finalde gördüğüm saçı yorumlamalıyım. Ee, ilk başta dediğim gibi cesaretinden ötürü tebrik ediyorum seni. Böyle doğal, hiç tokasız, sadece dibe verdiğin volümle karşımıza saç sunduğun için teşekkür ederim ama dediğim gibi bir şeyler görmek istiyordum.
Dilek, makyajla ilgili yorumlarını alalım.
Ya far uygulamanı beğendim ama eşit değil. Ee, ilk gün ben de e, bu siyah uygulamaya çalıştım. Yani hani gri siyah tonları uygulamaya çalıştım. Ee, ama ışıklardan dolayı tamamen füme haline gelip farklı bir hava aldı. Ee, bu tonlar çok dikkatli çalışılması gereken tonlar.
Şu an buradan ben de onu görebiliyorum.
yirmi beş dakikada hem şarkı söyleyip hem de e, makyaj yapabileceğini düşünememiştim zaten.
Ne güzel size enerji vermiş.
Aynen. Ee, göz altlarını biraz kirli buldum. Ee, ama rujunu beğendim. Yani e, eğer ki hayal ettiğin şey olsaydı gerçekten güzel olurdu. Tebrik ederdim. Yine eline emeğine sağlık. Ama dediğim gibi e, bu arada kirpiği güzel takmışsın. Kirpi...
Teşekkür ederim.
<laughs>
Necati, o asık suratın yorumlarına da yansıyacak mı şimdi?
Nasıl?
Öyle bakıyorsun çünkü.
Yok, e, kırk beş dakikada ne yaptığını çözmeye çalışıyor.
Beğenmedin mi hiç?
Yani biliyorsun ha, gördün zaten de.
Yaptım bozdum, yaptım bozdum dedi. Ama sonuç bu.
Yani iki tane saç yaptım.
Ne diyorsun?
Sizi beklerken sıkılmış, yapmış, bozmuş, yapmış, bozmuştu. Ne yapsın çocuk yani? Baktı ki siz bitiremiyorsunuz, o da yapmış, bozmuş devamlı.
Sen sürekli nasıl yapıyordun? Kestin kestin yaptın herhalde sürekli.
<laughs> Aynen.
Ne diyorsun?
Bu.
Yani
Nasıl saç?
çok güzel maşa yapmışsın, eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Dön de görsünler.
Ama bak aynı yani dediğim gibi iki kere saç yaptım. Onun da altını çiziyorum yani.
İki kere saç yaptın da ikincide başka bir şeye çevirebilirdin belki.
İkinciyi de çeviremezdim. Salaş bırakmayı tercih ettim. Bu halini beğendim.
Peki gerçekten bu maşanın doğallığını beğendiniz mi yoksa
Yani sen
Ben
yok, beğenmedim.
sen hiç beğenmediniz?
ben doğallığını beğendim.
Ya doğallığın değil. Maşanın çıkış yönlerine doğru sarmamış bir kere.
Ha, doğal yaptım zaten. Karışık sardım.
Tamam da e, arkaya bak, arkanın
Arkayla önü bir değil zaten maşa.
Karışık sardım.
arkanın akışı tek tarafa maşada.
Nasıl maşanın çıkış yönü?
Akışı tek tarafa maşanın.
Ben bile daha güzel.
Sol taraf sağa çıkmış.
Sağ sol, sağ sol birleşmemiş.
Sol tarafın çıkışı sağa olduğu için sağa doğru sarması lazım.
Sola doğru aynen. Çünkü
Ama sol taraf da sola doğru akıyor.
şimdi bak önleri zaten e, çıkışına göre sardım, tamam mı? Sağ sol. Arkayı da zaten toplayacağım için tek bir taraf sardım.
Tamam ha, ama onu çevirseydin.
He, o sonradan o saç dönmez biliyorsun.
Ya şu an onu kimse görmedi ama maşa sürekli sol tarafa gidiyor.
Yani işte toplayacağım için belli bir yere sarmak zorundayım.
Yani doğal maşada olmaz. Saçın çıkış yönüne doğru sarılması lazım.
İşte ilk baştaki hedef zaten maşa değildi ama biliyorsun.
Nasıl?
Topuzdu. İlk başta yapacağım saç.
Tamam da şimdi neye göre yorumlayayım? Topuzu da görmüyorum. Topuza göre mi yorumlayayım yoksa maşaya göre mi?
Ya şu an güzel duruyor yani, ona bakacaksın.
Son hali yorumlaman gerekiyor.
Ya son hali
Maşanın yönlerinden dolayı zaten doğru bulmadığını söyledin.
doğal bir, doğal bir saç olmuş, natürel bir saç.
Senin doğruna uygun değil.
Ama maşanın çıkış yönüne doğru sarılması lazım.
Ha, hata olabilir.
Seda, makyaj nasıl?
Hata olmuş.
Ee, şimdi konsepte uygun çalışmamız gerekiyor.
Evet.
Eğer konsepte uygun çalışılmıyorsa, ağır, ağır eleştiriler alınıyorsa e, ben de eleştireceğim.
Lütfen.
Ee, şimdi burundan aşağısı mezuniyet makyajı, yukarısı rock konserine giden birinin makyajı. Ee, tamamen konseptten farklı bana kalırsa. Ee, zaten siyah saçlı, bu arada saçlarınızın rengi simsiyah. <laughs> Çok Evet.
Elbisem siyah.
Yo, ben saçlarınızı özel, ben de siyah kullandığım için çok beğendim rengini. Gerçekten çok koyu duruyor, çok güzel.
Siyah yani Seda.
Har har yani ama yani çok siyah duruyor. Ben <laughs> sevdim o görüntüyü.
Seda, siyah yok makyajda. Kahverengi, ayrıca eyeliner bile yok. Nasıl rock konseri diyebiliyorsun ya?
Bildiğin rock konserine giderse çok
Bir de ben bir şey
Ya
uyumlu olur
söyleyebilir miyim?
senin açık koyu tamam sıkıntın var, onu, onu biliyorum zaten
bayağı. Pelin, sen avukatlık yapma.
Seda.
de.
Avukatlık yapma.
Rock konseri.
Sedacığım, sen hiç mezuniyete koyu makyajla giden birini görmedin mi?
Tabii ki de gördüm.
Ayrıca hani mezuniyet oldu, hani kepler takılmadı ya, mezuniyet bitti. Arkadaşlar mezuniyet partisine gidiyorlar. Bence siyah makyajla gidebilirler.
Şimdi mezun, mezuniyet makyajı illa şimdi koyu yapıldı diye partiye gidiyoruz.
Biz partiye gidiyoruz.
Burada herkes yaptığı bir şeyin altını doldurmaya çalışıyor.
Hayır hayır onu söyle. Hayır, mezuniyet mezuniyet nedir? Mezuniyet sadece mezuniyet yemeği mi? Mezuniyette ne oluyor? Gençlerimiz ne yapıyorlar? Bütün yılın enerjisini vesairesini atıyorlar ve deşarj olmak için eğlenmeye gitmiyorlar mı?
Şimdi e, partiye gidiyorsa da bana göre bir rock konserine gidebilir bu şekilde.
Bence koyu makyajla da gidebiliyorlar. O senin görüşün.
Ben de oraya giderim, ne olacak?
E, tabii ki de benim görüşüm.
Siz puanlarınızı yazın ki jürinin de ne düşündüğünü öğrenelim.
Bence iki ver ya.
Bir makyaj çünkü içlerinde yine en iyisi.
Emin misin?
Sana bırakıyorum, ne yapıyorsun?
İki verdim.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.